Efendim buyursunlar. Bugün size kısa bir masal anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok uzak diyarlarda Hint Avrupa adında bir dil yaşarmış. Bu dili kim nerede konuştu, ne zaman konuştu, nereye bu dilde bir şeyler yazdı bilen yokmuş. Masal bu ya. Bu dilin bugün dünyada konuşulan İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca, İspanyolca, Rusça, Hintçe, Yunanca, Farsça ve daha birçok dilin atası olduğu kabul edilirmiş. Dil bilimciler ve tarihçiler bir sözcüğün kökeninde sıkışınca, tam emin olamayınca hemen onun altına ağız birliği yapmış gibi şu kalıp cümleyi yazarlarmış. Hint Avrupa dili yazılı örneği bulunmayan falanca sözcükten türemiştir. Ve biri buna itiraz edip Hint Avrupa dili değil de başka bir dilden gelmiş olabileceğini öne sürerse, bir Ural Altay dili, hele Türkçe olabileceğini söylerse ona hemen karşı çıkıp şiddetle saldırırlarmış. Gariptir, kimse de sormazmış. Hindistan nere, Avrupa nere? Neden Hintçe demediniz ya da Avrupa dili demediniz de Hint Avrupa dili dediniz diye. Ve bunlar kendi dünyalarında, kendi aralarında mutlu mesut yaşayıp devam etmişler. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı yazana, biri anlatana, biri dinleyene. Masal da burada bitmiş.